Şekilde verilen birim çembere D doğrusunda D doğrusu A noktasında teğettir. A O B alfadır arkadaşlar. Buna göre A O B e, üçgeninin alanı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Bakın şimdi şurası merkezden teğete indirilen diktir. Buradan dikme indirdiğinizde şu neydi? Kosinüs alfaydı. Şurası sinüs alfa. Birim çember olduğu için burası birdi. birin karesi Öklit'ten neydi arkadaşlar? Benim size ısrarla kullanın dediğim, sizin ısrarla kullanmadığınız formül kendi tarafındaki parça çarpı tamamıydı. Buradan O B ne gelecektir arkadaşlar? bir bölü kosinüs alfa gelecektir. Alan A O B o zaman ne olacak? Bakın taban ne oldu? bir bölü kosinüs alfa oldu. Taban bir bölü kosinüs alfa çarpı yükseklik sinüs alfa bölü iki diyeceğiz değil mi? Buradan ne geldi? Sinüs alfa bölü kosinüs alfa geldi. Bu da nedir arkadaşlar? Ee, sinüs alfa bölü iki kosinüs alfa geldi. Bu da nedir? Tanjant alfa bölü ikidir arkadaşlar. Yani Denizli. Şekil birde ön yüzü mavi, arka yüzü kırmızı olan A B C üçgeni biçimli kağıt verilmiştir. D elemanıdır A B'nin. A D dokuzmuş arkadaşlar. Yazalım bunu. A D dokuzmuş. A C on ikiymiş. A C D A C D B C D'nin iki katıymış. Yani şurası alfa ise burası iki alfaymış. Kağıt C D boyunca katlandığında bakın şöyleyken C D boyunca katlanmış. Burada da yazalım aynısını. Burası iki alfadır. Bakın burası neymiş? Alfa olur. Buradaki şekil. Demek ki buraya da ne kaldı? Alfa kaldı dersiniz. Şurası da açıortaydır. Burası da açıortaydır. Peki e, şekil ikideki görüntü oluşmuştur. Buna göre A üssü E nedir diye sormuş. Bana sorduğu yer şurası. Şimdi bakalım arkadaşlar yerine yerleştirdiğimizde bu ne? dokuz, on iki, on beş üçgeni. Yani şurası ne oldu? on beş. Burası buraya geldiğine göre burası da ne olacaktır? on iki olacaktır. Sizin şimdi dikkat etmeniz gereken üçgen arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken üçgen A üssü C D üçgeni. Bu üçgende ne göreceksiniz arkadaşlar? Açıortay kuralı göreceksiniz. on ikiye on beş nedir arkadaşlar? üçe böldünüz dört, üçe böldünüz beş. Yani ben buraya dört K, buraya da ne derim? beş K derim. Peki bir şey soracağım size. A üssü D ile Şurası D A birbirine eşitti. Yani dört K artı beş K neye eşittir? dokuza eşittir. dokuz K dokuza eşitse K buradan ne gelecek? bir gelecek. K bir olduğuna göre bana sorduğu X dediği yer ne? dört K. Yani dört çarpı birden X ne olacaktır? dört olacaktır. Yani C şıkkı. Şekilde merkezleri aynı doğru üzerinde olan B merkezli A C çaplı yarım çember ile C merkezli B D çaplı yarım çember verilmiştir. A C on iki olduğuna göre, A C on iki olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Bakın arkadaşlar, bu gerçekten güzel bir soru ve bir soru tipi, yani bilinmesi gereken bir soru tipi. Şimdi A C çaplı B merkez. B merkezse burası altıdır, burası da altıdır değil mi? Hatta burası da altıdır. Peki şurası B merkezlinin yarıçapı olduğu için burası altı mı? Burası da C'nin yarıçapı da altı olduğu için burası da altı olmayacak mı? altı olacak. Peki şimdi bize sorulan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şurası bir eşkenar üçgen oldu. Dikkat edin. Bu alana A derseniz, şu dıştaki alanlara S derseniz burası da S olur. Neden? Kirişler eşit. Eşit olan kirişlerin tarafındaki yaylar da eşitti arkadaşlar. Bana sorulan ne peki? Bakın şurayı da yazalım. altmışar derece olduğunu yazalım. altmışar derece çünkü eşkenar üçgen. Bana sorulan ne? iki S artı A'yı soruyor bana. Peki şimdi ben S'in birini bulsam iki ile çarpsam soruyu devam ettirebilirim değil mi? Peki ben S'i nasıl bulacağım arkadaşlar? S'i şöyle bulacağım. Bakın şuraya bir bakın. Burada bir ne var? altmış derecelik bir daire dilimi var. Arkadaşlar altmış derecelik daire dilimi. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şurası altmış derecelik bir daire dilimi. Ben bu altmış derecelik daire diliminden eşkenar üçgeni çıkarırsam, yani ne diyeceğim? S eşittir pi çarpı altının karesi altmış bölü üç yüz altmıştan neyi çıkarıyorum? A alanını, yani altının karesi kök üç bölü dördü çıkarıyorum arkadaşlar. Ne gelecek buradan? Gitti, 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 gitti. Burası da ne oldu? dokuz oldu. Yani S dediğim yer altı pi eksi dokuz kök üç oldu.
Peki iki S nedir? on iki pi eksi on sekiz kök üçtür. Peki iki S artı A'yı artık yazabilir miyim? Evet. iki S dediğim yer on iki pi eksi on sekiz kök üç. A dediğim yerde neydi arkadaşlar? altının karesi kök üç bölü dörttü. Ne gelecek topladığımda? on sekiz pi eksi on sekiz kök üç, on iki pi eksi on sekiz kök üç artı dokuz kök üç gelecek. Buradan da istenilen alan on iki pi eksi dokuz kök üç olacak arkadaşlar. Yani hangi şıkkımız? Adana olacak arkadaşlar. Ön yüzü yeşil, arka yüzü turuncu olan dairesel kağıt çapı boyunca kesilerek dört eş çeyrek daireye ayrıldıktan sonra üç parçası ile şekil ikideki gibi A K, K O, O N ve N B olacak şekilde bir figür oluşturuluyor. O R N alfa, A, K, O, N, B noktaları doğrusal olmak üzere tanjant alfa nedir diye sormuş. Arkadaşlar bu e, geometri sorusu tanjant toplam formülünden çözülüyor. Ama ben bunu geometriden çözdüm. Bu arada soruların yerleriyle oynuyorum. Şekillerde daha rahat işlem yapabilmek için bilginiz olsun. Şöyle söyleyeyim. Sayıları da ona göre vereceğim. Yani değerleri ona göre vereceğim. Şimdi ben buraya diyorum ki şurası k kök iki olsun. Burası da k kök iki. Hatta burası da k kök iki olur. Peki yani yarıçapım ne oldu? iki k kök iki oldu değil mi arkadaşlar? Peki şuraya baktığınızda burası ikizkenar dik üçgen olduğu için iki k kök iki yani kırk beşin karşısı k kök iki olursa, iki k kök iki olursa doksanın karşısı ne olacaktır? dört k mı olacak arkadaşlar? iki k kök iki çarpı k'dan dört k olacak. Burası ne oldu? dört k oldu dersiniz. Peki şurası kırk beşti. Buraya dikme indirirseniz arkadaşlar, bakın bu üçgende burası ne olacaktır? K. Burası da K olacaktır. Buraya ne kaldı peki arkadaşlar? Şu küçük kısma üç K kaldı. Peki benden istenen tanjant alfa hangi üçgene bakıyorsunuz arkadaşlar? Artık şurada. Çünkü üçgenin bütün kenarlarını buldunuz. Hatta şuraya taşıyayım onu arkadaşlar ben. Şurası ne? Alfa. Karşısı ne? K. Burası ne? üç K. Tanjant alfa değerim ne olacak? Karşı bölü komşu olacak arkadaşlar. Yani K bölü üç K. Yani ne olacak? K'lar gittiğinde bir bölü üç E şıkkı.
İçi tamamen su ile dolu ve yüksekliği on iki birim olan silindir biçimindeki bir kap ile yüksekliği sekiz birim olan silindir biçimindeki demir bir blok aşağıda verilmiştir. Demir bloğun tamamı suya batacak biçimde kabın içine konulduğundaki kaptaki suyun elli dörtte biri taşmaktadır. bir bölü elli dördü taşmaktadır. Bunun anlamı ne arkadaşlar? Bu demir bloğun demek ki içeri battığına göre hacmi kadar suyu taşırmıştır. Yani taşan suyun hacmine V dersek kabın su dolu hacmine ne diyeceğiz arkadaşlar? elli dört V diyeceğiz arkadaşlar. Buna göre kabın taban e, yarıçapının demir bloğun yarıçapına oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi nasıl, ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu diyeceğiz. Hacimleri oranlayacağız. Şimdi kabın hacmini ne diyelim? Pi çarpı şuraya şey diyelim arkadaşlar. R, buna R iki diyelim. Buna da R bir diyelim. Ve yazalım. Pi çarpı R ikinin karesi çarpı yükseklik on iki bölü pi çarpı R birin karesi çarpı yükseklik sekiz birim, özür dilerim. Burası sekiz birim. Eşittir ne olacaktır? elli dört V bölü V. Neydi hacim? Taban çarpı yükseklikti. Baktığınızda bunlar gitti. Pi'ler gitti arkadaşlar. on iki bölü sekiz, dörde böldünüz üç, dörde böldünüz iki geldi. R ikinin karesi bölü R birin karesi buradan ne geldi arkadaşlar? Ee, yüz sekiz bölü üç mü geldi? yüz sekiz bölü üç geldi. Peki bu da neye eşittir? Karelere oranı otuz altıya eşittir. Bana neyi soruyor? Yarıçapların oranını R iki bölü R biri soruyor. O da otuz altının karesinden ne gelecektir arkadaşlar? altı gelecektir. Yani E şıkkı.